Marmara ve Ege denizleri kıyısında 291 kilometrelik sahil şeridiyle dünyanın en güzel plajlarına ev sahipliği yapan Balıkesir'de beach voleybolu rüzgarı esiyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleri sonucunda Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Türkiye Voleybol Federasyonu, TVF, ile imzalanan işbirliği protokolü kapsamında Türkiye Plaj Voleybolu Şampiyonaları Balıkesir'den başladı. Mavi ile yeşilin buluşma noktası, temiz denizleri ve altın sarısı kumuyla Türkiye ve dünyanın birçok yerinden yüzlerce beach voleybolcusunu ağırlayan Balıkesir plajlarının tanınırlığının artmasına büyük katkı sağlayacak turnuvalar sayesinde Balıkesir'in adı spor turizminde de dünyaya duyuruluyor. Göreve geldiği günden bu yana hayata geçirdiği hizmet ve yatırımlarla spora ve sporcuya her daim büyük destekler veren Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın girişimleriyle bu sezon Dünya Şampiyonası, Balkan Şampiyonası, 2 Pro Beach Turnuvası, U18, U19, U20 ve U21 Türkiye Kulüpler Şampiyonlarıyla 8 etkinliğe ev sahipliği yapan Balıkesir, Türkiye'de en çok beach voleybolu etkinliği düzenleyen şehir olarak rekor kırdı. 1-3 Haziran günleri arasında Erdek Ocaklar sahilinden başlayan Pro Beach Türkiye etabı, 10-12 Haziran günleri arasında Avşa'dan devam etti. 2022 Voleybol Dünyası Plaj Şampiyonlarının belirlendiği turnuvalarda 16-19 Haziran günleri arasında Ayvalık'ın dünyaca ünlü Sarımsaklı plajında gerçekleştirildi. 23-28 Haziran günleri arasında Edremit Altınkum plajında Türkiye Kulüpler Şampiyonası, U18, U19 ve U21 şampiyonaları, 24-26 Haziran günleri arasında da Burhaniye Ören plajında Balkan Beach Tour ve U20 Türkiye Şampiyonası yapılacak. Gerçekleştirilen etkinlikler, ulusal ve uluslararası medya kuruluşları tarafından yakından takip ediliyor.